Devam, devam. Nami tanklasın onu. Çok güzel. Tam bunu bahsediyorum. Hadi, hadi bu görüşürüz. <laughs> ya çok güzel ya. <laughs> Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve işte karşınızda Kayn'i normal oyunda jungle yapıyorum. Şu anda PB'deyiz. Çok aşırı zor bir şey biliyorsunuz. Ama e, vallahi valla şanslıydım. Bu sefer çok zorlanmadım. Yanımda da soflu biraderim var. Hoş geldin keke. Asa. Şu totemi ben mi attım? Yok ben atmamışım. Yardırıyoruz. da Trundle oynuyor bu arada. Trundle'da da değişiklik varmış. Eski Q'sunu geri vermişler ona. Bakalım o da onu deneyecek. Umarım güzel bir oyun olur. Kırmızıdan başlıyorum. İlk şey olaraktan e, rün ve kabiliyeti seçimimden size bahsedeyim. Bu arada bizim meveler bayağı yardım etti. Ondan dolayı çarp atmadım. Kurtlara gideyim. Kurtlardan sonra maviye çarp atayım. Öyle bir şeyler yapalım. İkinci W veriyorum. E, sizlerden yorum olarak şey yapmıştım sizce Darkin mi oynanmalı yoksa Shadow Assassin şeklinde mi oynanmalı diye. %80 civarı Shadow Assassin seçmiş. Vay kardeşim helal olsun. Helal. Evet. Bu pingde iyi iyi bir first blood valla. Lan oğlum kayıt donunu sandım iyi korktum ha. İşte Shadow Assassin seçmişsiniz bayağı bir ama neden bilmiyorum açıkçası. Ben olsam Darkin seçerdim ki ben olduğum için eğer seçme imkanım olursa ikisi arasında bir seçim yapabilecek olursam Darkin seçeceğim. Ee, çünkü neden abi? Bireysel olaraktan ve aynı zamanda baskın kal kalitesi olaraktan çok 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 daha yüksek. Geliyorum ona ama sanırım... Aaa minyon vuruşunu öldün. Keser miyim onu ya? Selam aleyküm. Aslan'ı da attı. Flash yok. Benim var kanka oh, evet. içinden geçtim. Çok güzel. Bu arada yorumlarda şey yazmışsınız ha. Şunun yüklerini topladım değil mi lan? Toplamışım. Yorumlarda Sihirdar Vadisi'nin dışına çıkabiliyor yazmışsınız. Hiç aklıma gelmedi denemek ama evet abi. Soflu görüşürüz kanka. <gülüyor> <gülüyor> Hadi eyvallah. Geri dönüyor ondan sonra evet. Sirdar Vadisi. Diğer oyun aramda görüşürüz o zaman. Ar aram'da köprüden aşağı düşüyor. <laughs> O oh, aşağı düşse baya komik olur yalnız. Öyle minik bir şey yapmış olsalar. Ona lan oyun gitti ha düzeldi. İyi güzel. Böyle bir olay yani. Zaten karşıda midde Yasuo yukarıda Riven var. Darkin'den başka bir şey seçmeye imkanım olmayacak gibi. Oo oh, burada selam. Ben seni keseceğim ki. Patata Kamil. Patates Kamil abi adamın iki. Oo oh, çok güzel. Buradan da bir skor daha aldık. Adam benim jungle'mda dolaşıyormuş. Ormanda zaten Kane var işte. Dediğim gibi herkes yakıncı. Darkin oynayacağız bu el. Ben de Darkin oynamak isterdim. İstiyordum yani seçim yapmam gerekse onu seçecektim. Yukarı geliyorum kanka. Ondan ya, ee, ya bir ya da iki skor daha alırsam yani onunla belki... Saldır saldır. Onunla belki şey yapabilirim. Yükleri bitirebilirim. Hadi. Bitcin oh, yükler. Yok yok yo, ölmüyorsun. Bir skor daha almam lazım ya. Bir skor daha aldığımda Darkin'e dönüşeceğim. Bir mide gideyim bakayım. Ya da param dakika çok fazla. Bayağı... Ha? İyi mi? Dakika 4'te dönüşmek bayağı iyi mi? İyi, iyi Kanka yani dakika 4'te normal bir jungle açısından 2-0-1 süper aşırı iyi bir skor. Ondan dolayı iyi diyebilirim yani. I can approve that. Vallahi Jungle Main olduğum için şu an çok mutluyum yani. Böyle güzel bir ormancı şampiyonun oyuna gelmiş olması. Ben bunu bayağı oynayacağım. Yasuo benzeri diyenler var. Evet öyle hani Yasuo gibi biraz da bireysel oyuna dayalı bir şampiyon açıkçası. Ama ben Yasuo sevmiyorum çünkü ormanda gitmiyor yani. Yasuo orman oynayabiliyor olsaydı belki Yasuo'ya karşı bir sempatim olabilirdi. Şu küçük duvarlardan geçebiliyorsunuz bu arada köyle. Onu da Hatırlamıyorum söylemiş miydim videoda ama söylemiş olduk. Darkindeyken bu arada birinin içine girdiğinizde çıkarken canınız neredeyse sonuna kadar doluyor. Ee, öyle de bir ekstra bonusu var haberiniz olsun. İşte Darkin'in artıları. Darkinciyiz baba. Şeyde kaos. Bunda da Darkin. Bad boy. <laughs> bad boy. <laughs> Kardeşim bad boy takılıyorum bu aralar. Ee, ne diyecektim? Bir şey diyecektim de unuttum ya. He, karakter ormanı aşırı hızlı dönüyor abi. Bayağı hızlı dönüyor. Şu Q yeteneği ve W yeteneği ikisi de fazla vuruyor ormanda. Çok çok iyi. Geldim biraderim. İndir bunu. Ay ay ay. Galiba öldüm ya. Oo neydi? Bir yerden can doldu. Bir şekilde bir can doldu ve ay yükler yükler tamamlandı sandım ya. Bu arada yük toplamanız için adam kesmeniz gerekmiyor. Ben bunu şu an yeniden hatırladım. Adamdan az önce yük topladım. Kesmemiz gerekmiyor da. Ben öyle hissediyorum hep böyle yük toplama yetenekleri rengarda olsun, kindred'da olsun skor olarak olduğu için öyle aklımda kaldı. Kırmızıyı keseyim. Ee, support'ta Rakan şey değil mi? Yakıncı. Evet. Tamam. Giderim orada ya da Riven'a birine bir bir tane tokat atsam bitecek zaten şey yüklenecek. 6 oldum şu anda. Güzel durumlar çok güzel. Midde bir kavga oldu az önce. Adamın canı çok düşük. Sen de mi geliyorsun? Aynen. Gel, bekliyorum kanka seni. Gözükmüyorum ben. Yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam. Ben burada giriyorum yoksa bizim adamı indirecek. Tamam, devam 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 ona devam. Şey yapma, acıma. <laughs> Oy! Güzel oynadı lan adam. İçimizden geçtik birbirimizin, hoşuma gitti. Ama şu anda, şu anda Darkin Baba yolda. Darkine dönüşebiliyorum şu anda. Karşıdaki Kane, ee, ne yapıyor? Saldırı hızı kasıyor ama saldırız değil abi. Bunun olayı saldırı gücü olmak zorunda yetenekleri çok güzel çünkü buna aşırı uyumlu. Bu düz vuruş Hero'su değil yani

Şuradan kuleden geçiyorum ben şimdi. Öldüreceğim onları ya. Selam. Ne haber gençler? İçine girdim. Oh Ha! öldürme. Oh, güzel. Tamam. Kulenin aslanı ne kadar yüksek öyle ya. Öldüm sandım. Biraz eğleneyim dedim. Ultim bu arada şu takıma karşı neredeyse hiçbir şey yaramıyor. Hani içine girip içinde gezebilirim sadece adamın. O da ne kadar mantıklı veya ne kadar işe yarar. Böyle kaçmak için falan bazı durumlarda. Belki kullanılabilir. Küçük ihtimal. Işınlan da yok sanırım. Ha Riven'da ışınlan varmış. Onun üzerinde kullanabilirim. Şimdi karşıdaki Kane'in kırmızısı çıkmıştı. Ama almıştır yüksek ihtimalle. Ben kontrol edeyim yine de. Lan üff. Yanlış yere bastım. Ben Yasuo'ya giriyorum ya. Gel buraya. Gel buraya Yasuo. Pçık. Wow. Güzel oynadı adam. Öldüm mü? Ölmeyeyim lütfen. Öldüm. Baya güzel oynadı. İkidir aynı hareketi yapıyor. Hoşuma gitmedi bu olay. Evet alt tarafa doğru bir baskın gideyim istiyorum şimdi. Bakalım. Çok güzel. Geçtik duvardan. Selamlar. Bizimkiler zaten öbürünü öldürdü bile. Bunu da ben indirdim. Yük mük kalmadı tabi bundan sonrasında yük toplama diye bir şey yok. Sıradaki eşya olarak bu arada şimdi iki tane seçenek var aklımda. Hasar gitmek istersem. Biri karabalta biri de üçlü düşünüyorum. Ee, Sovlu sen hangisini seçerdin kanki? Üçlü kuvvet. Üçlü değil mi? Daha çok hasar. Benim de gönlüm üçlü diyor. Isır onu! Isır onu! Isır onu! Mısır! Hadi lan! Kaçtı o kaçtı. <laughs> Bakalım ejderi nasıl alıyor? Tek başına ejder deneyelim biraz. Ee, var ama sadece şampiyonlara karşı olduğu için burada bir artı sağlamıyor bize. O adam geri mi geldi sana ya? Geldi, He Bilmiyorum. Helal olsun vallahi. <laughs> Ejderede şu anda bir tane ayakkabım ve bir tane orman eşyam var. Gayet hızlı alıyor. Ee, onu da. Görüyorsunuz Q yeteneği bu arada minyonlar haricindeki bütün nesnelere, bütün hedeflere fazla vurduğu için. Ejderi alırken de. Şeysi var. Geldim. Ya şu ne kadar güzel bir baskın notası ya. Ne kadar muazzam ya. Ooo. Öl. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Mükemmel. Harbiden şuradan şöyle kuleden bir kere bile asar yemeden baskın atabiliyor karakter. Skarner numara 2 gibi bir şey olmuş bu. Ya soy zıplattım şurada. Onun içine girem de. Şöyle gidelim. Gel. Birazcık tanklayacağım sonra içine gireceğim. Diyeceğim de gerek kalmadı adam öldü zaten. Bu arada karakter çok aşırı kağıt. Gördüğünüz üzere. Ultiye var mı bilmiyorum. Ultisi kaç mana onu da bilmiyorum. Ama sıkıntı olmadı. Geri dönüyorum ben şimdi. Girelim mi lan buna? Geldim ben de. Gel. Ben bunun içine girip yemleyebilirim biraz. Şöyle durayım ben. Geziyorum ya. Hadi ev. Oy iyi vurdu iyi vurdu adam. Bana mı bana girdi ya. Sana, Help me. Oh güzel çok güzel. Benim tırpanım daha büyük. O ne almış? Saldırı almış işte. Saldırı alan, saldırı gücü alan. siyah alan, peşin alan mıydı neydi? Onun gibi işte. Şimdi burada şiini aldık. Pırıltı, pırıltı mı, parıltı mı onu aldık. Ağır kan için eşyalara başladım üçlüyü bitireceğim. Üçlüden sonra zaten Q oto atak süper fazla hasar. Bu karakteri bir de manasız olsaymış tam olurmuş aslında da. Tam böyle manasız karakter şeysi var, havası var bunda. Şöyle ormanı temizleme hızını görmeniz açısından bir tane Q çevirdim. iki tane Q çevirdim ve biraz da düz vuruş yaptım bu süre içerisinde. Bu kadar. Yani o kamp temizleme hızı bak nasıl kırmızıyı kesme hızı. Şu anda tabii artık oyunun belli bir noktasını geçtik ama yine de çok iyi. Riven ışınlanıyor. Ben de Riven'a gidiyorum şimdi. Aa şey. Kısa bir süre boyunca şeye girmeyince. Zıplatmayı denedim. Zıplatamadım. Karşıda mı Caitlyn varmış lan? Aa karşıda da Caitlyn varmış. Karşıda Caitlyn varmış hatta. Bizde yok. Allah Allah. Ben o tuzakları üstünden geçtim. Hiç yemedim ya. Şöyle ilerleyelim. Zıplattım bunu. Ben bununla savaşacağım. Çok güzel abi. Canım ne kadar doldu görüyorsunuz. Hani Nami de verdi evet. Biraz sanırım oldu ama. Ee, karakterin şu can doldurma olayı da çok güzel. Seah. Gel gel. Gel ettin kardeşim gel. Devam devam Nami tanklasın onu. Çok güzel tam bununla bahsediyorum. Hadi hadi görüşürüz. <laughs> ya çok güzel ya. <laughs> Olayı gördün mü az önce? Hayır, Anlat oldu. Anlatacağım sana dur. Şunu kesem de. Bak ben buradayım kule altında takıldım. Kule vuruyor Riven vuruyor. Gerçi dur sen o savaşını bitir de. Ya da videodan izlersin ya. Acayip bir şey oldu orada. Şu sihirler vasitinin dışına çıkma olayını kullandım. Map'in dışına çıkabilen çar. Aa sür vermişler. GG Valla baya güzeldi. Oyun da çok keyifliydi. Oyun 20. dakikayı bulmadı değil mi? 5 tane sür. 5 kişi evet verdiler sanırım. Aa bu arada yeni honor seçeneği. Karşıdan bir kişiyi honorlama. Bak altta da şey var. Honor atmama şeyin var. Takım arkadaşı olarak. Ee, cici GG Kalp. Great Shot Calling. Shot State Cool. E, sana kalp atıyorum. Başkasına... a kimseye atamıyor muyum başka? Hmm. Ben de atamadım. Şey Sadece... Kime attın lan? Bana atmadın değil mi? Sana attım kardeşim. Adamsın sen. Shoot. sen... Sana şut kalır dedim. Teşekkür ederim kardeşim. Adamsın. Evet. Evet. evet arkadaşlar maçın ve aynı zamanda videonun da burada sonuna gelmiş bulmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Karakter hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Shadow değil Darkin her türlü çok daha güçlü. Ee... Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız ve destek vermek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.